Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte yapı kapışmasının kaç bir yüz bölümündeyiz. Yanımızda ise Noob Mimar var. Bugün konuğumuz Noob Mimar. Ben buradayım. Nereye bakıyorsun? <laughs> Merhaba, hoş geldin Noob Mimar.
Neredesin abi?
Arkandayım he.
Hoş buldum abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi. Çok teşekkür ederim.
Ee, Bebek Sonic sen nasılsın?
O ne bu adam iyi beni sence de bu adam sana yardımcı olacak değil mi?
Hayır Bebek Sonic. Asıl senin mi build'in kötü diye bu adam sana yardımcı olmaya geldi.
Yo yo yo. Ya bu da gözünü önünü görmüyor. Beni mi koruyacak ya?
Öyle deme Bebek Sonic yani adam kırılacak yani. Neden öyle söylüyorsun ki?
Bu bebek sen, söylenir misin sen?
He bak Bebek Sonic sana diyor.
O ben o da mıyım? Bak bak daha ne yapıyor? Daha ne? Bu topa koy koy. Ne koy? Buradayım burada. <laughs> Yeni adını kanayım bari.
Bebek Sonic ne kadar kötü bir insansın ya.
O ne ne? Bu adam ne kadar kötü.
İmdat! İmdat!
Dur bir dakika dur. Gel Noob Mimar çık ya çık. Bebek Sonic yapma bak, bu sana yardımcı olacak, tamam mı?
Evet,
Duydun beni.
Tamam ya. Bana yardımcı olsun ama benim boyutum enleşmesin.
Hayır Bebek Sonic, takım çalışması. Noob Mimar sen yapacağını biliyorsun değil mi?
evet yaparım ben bunu.
Evet bak yapar. Seninle birlikte.
Ulan kardeşim benim. Lütfen bak bu yarışmayı kazanırım. Bir de üstüne ödül var.
Evet ödülümüz var.
Kazanacağız.
Ödülümüz ise burada gördüğünüz gibi rengarenk elmaslar. <laughs> Yine kesinlikle ben kazanacağım.
Hmm, hep bu adam böyle diyor, hep kazanıyor. Yeter ya. Ben kazanmak istiyorum artık bunu.
Kazanacağız dostum.
Abo.
Aferin Bebek Sonic. Ne yaptın? Ne yaptın Bebek Sonic?
Abo. Ya bir şey olmaz ya. Şöyle kanayda düşsün işte.
Tamam tamam. Neyse bunu düzeltiriz şimdi. Hadi bakalım arkadaşlar, ilk turumuzda kimler yapacağımızı ben size söyleyeyim. Konumuz Sonic'ler. Sonic'leri yapacağız. İlk Sonic'i yapacak. Biz normal Sonic'i yapacağız. İkincimiz sürpriz. Üçüncümüz ise Knuckles olacak. İkincimiz sürpriz. Bakalım onu tahmin edin. Sizce ikinci yapacağımız build hangisi? Ne yapıyorsunuz Bebek Sonic?
Bu adam burada ne yapıyor ya? Anne aşkına ya.
Yuuu.
Ben bu adamı da gel kardeşim gel ya. Seni bir hastaneye yatırak ya.
Al bakalım bebek Sonic.
<laughs> Noob Mimar.
Hayır bebek Sonic dostum. Niye öyle diyorsun ki?
<laughs> Evet Bebek Sonic niye öyle diyorsun?
Yiyeceğim ki sen çünkü bizim yanımızdasın. Adam kendi yanında. Doğru diyor.
Aa, evet benim yerim burasıymış ya. Of. Tamam hadi devam edelim. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Hazırsanız ilk olarak Sonic'i yapmaya başlıyoruz. üç dakikamız başladı. Evet arkadaşlar, şimdi ben zaten bildiğiniz üzere hile yapacağım. Hileyle çok eğlenceli oluyor bu ya. Onun için hile yapmayı seviyorum. Şimdi ilk olarak buraya gelip slash slash yapıştır komutunu kullanacağım. Ve ondan sonrasında bunları trollemeye geçeceğim. Ama trollememe de aslında pek gerek yok. Çünkü Noob Mimar harbiden gözü falan görmüyor. Büyük ihtimalle kötüleştirecek belki Sonic'in build'ini. Şöyle slash slash yapıştır yazıyorum, hop. Yapıştırımı kullandım arkadaşlar, bakayım. Of, biraz çizginin dışına da taşmış, bunu kabul etmeyebilirler. Hemen geri aldım arkadaşlar. Şu an kaybolacak. Abra kadabra kaybol.
Ee, niye kaybolmadı bu ya? Abrakadabra kaybol. Bakayım. Heh, tamam, şimdi tekrardan arkadaşlar yapıştır kullanacağım ve ondan sonra trolle geçeceğim. Slash slash yapıştır. Tamam arkadaşlar. Ah tamam şimdi. Oo, çok güzel. Çok beğendim. Oha, gülümsemesi falan da güzelmiş. Beğendim bu Sonic'i. on üzerinden on veriyorum valla. Çok güzel bir Sonic olmuş. Tamam. Şimdi ilk olarak görünmezlik iksirimi alacağım. Sonra birkaç tane de tuzak alacağım. Hemen alıyorum. Aldım arkadaşlar. Ben şimdi buraya beni anlama, anlamamaları için şöyle hızlı bir tane benden oluşturacağım. Koydum beni. Bu ben olacak. Heh, merhaba ben. E, sen burada duracaksın, tamam mı? Bu arkadaşlar böyle N P C gibi bir şey. Burada duracak. Hiçbir şey yapmayacak. Sadece burada duracak. Ben şimdi şu görünmezliğimi içeyim. Bunlar benim orada olmadığımı anlamasınlar diye. Ha tamamdır. Bakayım bu ne böyle? <laughs> Ne yapmışlar? Oha, Noob Mimar cidden çok kötü yapmış. Bu ne böyle?
Ya kardeşim bu ne ya? Senin gözünün önünü görmüyorsun. Gözünü niye böyle yaptın? Duş yapsana ya. Anam ya ne güzel yapıyordum ya.
<laughs> Dakikalar da az kaldı. Galiba arkadaşlar bir buçuk dakikamız falan kaldı. Baksana Noob Mimar'a, <laughs> bak bak. Oha.
Ya kardeşim, no kardeşim, no, sen ismin ne bak kardeşim bir dur dur dur. Bak bir dur beni bir dinle dinle. Bak ne yapacağım biliyor musun?
Abi dur yapma oğlum.
<laughs>
No bak dur. Bak beni bir dinle tamam mı? Ben senin arkadaşının tamam mı? Bu işi birlikte yapalım.
Tamam biliyorum.
Ne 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 söyleyeyim beni ver bakayım ne diyorsun bakayım bana bak arkana bak arkana bak arkana arkana. He bu ne bak he şöyle bakayım. Sana biraz sana. Ee, sen ne yap biliyor musun? Ben sana bir tane çay vereyim sen geç şurada bir tane çay iç. Değil mi kardeşim ne koca onu değil mi?
Ben hiç sevmem.
Çay sevmem diyor.
Bu ne? Ben sana şimdi bir şey sevdiydim ama. Neyse o dua et Enes Hakan'ı Enes amcanın arkadaşı için.
Neyse sinirlendi arkadaşlar.
Ben çiğ köfte istiyorum. Çiğ köfte.
<laughs> Çiğ köfte seviyormuş arkadaşlar. <laughs> Bakın şimdi yapacağım trolü izleyin. Şimdi şuradan birkaç tane bundan koyacağım ve görüşürüz. <laughs> Bakın şimdi. <laughs>
Vaa! O ne? Ne yapıyorsun sen ya?
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Nereye onu? Yok, yemin ne?
Ben yapmadım.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Git lan buradan, git lan buradan, git lan buradan.
Ben yapmadım.
Seni de öldüreyim ne yoksa çocuk? Ay seni bakayım.
Oh, çocuğu öldürdüm manyak arkadaşlar. Nasıl patlattım. <laughs>
Bu ne? Bir dakika kaldı ya. Enes amca kaç dakika kaldı?
Koş koş koş, bana sesleniyor. Pardon, on saniye.
Ne ne? Hop, çök.
on, dokuz, sekiz, hatta fazla zaman bile vermişim. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bitti büyük ihtimal belki, çünkü saymadım ama bitti.
Bu ne? Bitti mi ya?
Bitti bitti maalesef. Bakalım şimdi.
Çok güzel oldu.
Bakalım. Ooo, Noob Mimar. <laughs> Neler yapmışsınız? Bu Recep İvedik Sonic olmuş bir tık ya. <laughs>
Bu ne Enes amca?
Güzel gayet düzgün Sonic.
Ya bu adam benim yanıma benim bugünün koçu görmüyor ki. Koçu gidiyor yanlış şey yapıyor. Şakan yapıyor.
Ya bebekse neden diyorsun ki?
Şakanı mı var benim babamın ya?
Evet, neden öyle diyorsun bebek Sonic? Adam şu an sana konuşuyor.
Bak ben ne doğduğumu görmüyor. Ya şakındayım şakında. Şakında doğduğunu bakar mısın?
Yanımda mısın?
Ama ana daha şahane şöyle de bilmiyorum. Şimdi bu benim ne olmaz ya.
<laughs> <laughs> Gözlük versene adama, belki gözü...
Ha, çok güzel fikir bana. Enes sen buna kaç veriyorsun söyle söyle.
Ben buna vallahi bebek Sonic yalan olmasın, vücudu iyi olmuş, birazcık e, çapulcuya benzemiş ama buna ben üç puan veririm ya.
Sapızı sensiz sapızı.
Ya pardon yani iyi olmuş, iyi iyi, iyi. üç veriyorum buna. Ah tamamdır. Pro Mimar'a da gözlüğümüz geldi. Pardon Noob Mimar'a. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar üç puanlık yapmışlar. Bebek Sonic sen benimkine kaç veriyorsun?
O ne ne? Adam biz tek kişi bir tek başına geçti. Wow, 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 wow. Bu ne lan? Sen bunu nasıl yaptığını sen ya?
Wow.
Yeter ya, yeter ya.
Çok güzel olmuşsun baksana, çok güzel.
Ya. Evet, sen yaptığına bak beni ya. Bırak beni yani ben burada ölmek istiyorum, ölmek.
<laughs> Gel bebek Sonic gel.
Black dostum, gel çık lisede.
<laughs> Bence <laughs> bebek Sonic üstüne lav atma, gel gel. Hadi arkadaşlar şimdi ikinci tura geçiyoruz.
Black dostum.
Bebek Sonic kaç puan verdin?
Ben buna on veriyorum tabii ki de on. Ay on, yedi veriyorum hatta. Kotunu koysun.
<laughs> Tamam hadi yedi olsun. Hadi bakalım Noob Mimar e, şey gözlüğünü taktın, daha iyi görüyor musun şu an bakalım?
Görüyordun değil mi? Kardeşim bak sana kucağa bir gözlük aldım.
Evet, çok iyi görüyorum.
Gel sana kucağa bunu yapalım gel. Gel hadi gidelim.
Tamam hadi arkadaşlar ikinci turumuza geçelim. Evet arkadaşlar ikinci turda yapacağımız karakter ise Teis. Teis yapacağız arkadaşlar. Bu sefer zamanlayıcı tutacağım. Yanımda telefon var şu an. Ee, telefonla başlatacağım. Başlattım üç dakikamız. üç dakikamız başladı.
Nasıl nasıl başladı mı?
Ha?
Gözlüklerim nasıl olmuş gözlüklerim?
Aa çok güzel olmuş.
Ya başladı başladı koş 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 koş.
Evet gidin ya yerimden.
Başladı mı?
Evet başladı.
Let's go.
Ha, şu andan itibaren iki dakika elli saniyemiz kaldı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yapmam gerek. Tabii ki de yine hile yapacağım arkadaşlar, çaktırmayın. Şuraya slash slash yapıştır yine deneyeceğim. Bir dakika. Şuraya ha tam burayı deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi buraya slash slash yapış yapıştır. Tamam yapıştırım oldu arkadaşlar. Vallahi süper oldu. Ya bu sefer çizginin dışına da açtı da yapacak bir şey yok. Bayağı büyük oldu bu. Gayet güzel ya. Vallahi çok güzel boyut arkadaşlar. Şuradan hızlı bir şekilde ben bunu tabii ki de videoların öncesinde yapıyorum. Bunları ben yapıyorum yani. Farklı birisi de yapmıyor. Yani bir tane yardımcı arkadaşım var, onunla birlikte yapıyoruz. O da pro mimar. Onda bir ara videoyu getiririm, görürsünüz. Şimdi görmezlik iksirini içiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde içtim. Hop tamamdır. Şimdi bakalım ne yapıyorlarmış. Bakayım. Oo. Oha! Bunu nasıl güzel yapıyor? Oha! Lan bu çocuk görmeye mi başladı, ne oldu?
Bunu bilmem ya aman noob muyum ben yardım edeyim. Ama şunları şöyle çekeceksin yukarı doğru.
Açayım mı ben?
Aa, aa, tamam yapıyorlar ama nasıl yapıyorlar?
Ta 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 ta.
Beni geçecekler. Bakayım mı? Vallahi güzel yapıyorlar arkadaşlar. Süremiz bir dakika, süreyi süreyi aa süremiz devam ediyormuş. Tamam arkadaşlar pardon, süremiz devam ediyor. Hızlı bir şekilde devam er, yani devam edelim. Ee, şu an iki dakika on on saniyemiz falan var.
O dedi daha iyisin daha iyisin Konuş bunu.
Yapıyorum, yapıyorum.
Ya ben bunlara ne yapayım arkadaşlar? Bir tane troll yapayım bir dakika. <laughs> Hemen biraz yavaşlatsam yeterli yani. Fa- fazla bir şey istemiyorum aslında. Çok da bulaşmak istemiyorum bunlara. Şurada post iki yapacağım. Sonrasında arkadaşlar burayı set, e, send yazacağım. Bunları bu kadar uğraştırır. Eğer noob mimar komut bilmiyorsa yazdım bakalım. Şimdi setler düşecek. Düşsün. <laughs> Oyunum çöktü arkadaşlar, geldim. Ha, tamamdır.
Hayır ya, hayır ya.
Ula, ula. Bunu kesin var ya. Enes amca yaptık. Kesin kazanacağımızı gördü diye. Ben buradan bakayım şimdi buradan bakayım bakalım.
Bekle bakalım, bekle bakalım. Ben halledeceğim şimdi.
Bu, bundan kesin var ya. Abicam bak bunu muyum? Çabuk bak.
Çabuk arkadaşlar şöyle şöyle bakalım şöyle.
Hoppa.
Ha, tamam tamam hmm, tamam. Aa, tamam güzel oldu ya benim bu ilkte. Şuraları şöyle güzel yaparsam tamamdır. Hop şöyle tamamdır. Ha tamam bitti. Mis gibi oldu ya valla. Ben bu build'i yapana kadar. Huh, vallahi iki dakikam çok fazla hızlı geçti. Tam bakmıyor galiba arkadaşlar artık. Oh tamamdır. Şimdi ne yapsam ki ne yapsam, bari oturup çay kahve içeyim. Arkadaşlar <laughs> tekrardan gideceğim şimdi. Bunlar büyük ihtimalle bakayım bir. Bana bakmıyorlardır. Ha tamam zaten boyutları yoksa yetişemeyecek. Bir dakikamız kaldı. Bebek Sonic, Noob Mimar, bir dakikamız kaldı.
Abo abo abo. Abo daha hızlı daha hızlı daha hızlı çabuk.
Bakalım.
Aa, kumları nasıl sildiler? Silmişler. Komutları biliyorlar. Silme komutu var arkadaşlar bunları. Bunlar da biliyor. Ulan inşallah bitiremezler ya. Bakayım ne yapıyorlar. Vallahi güzel gidiyor. Umarım bitiremezler de arkadaşlar. Yarım puan veririm ya. Hadi be bitmesin. <laughs> Arkadaşlar bitirirlerse ben ne yapacağım? Bu sefer benim yaptığım hiçbir şey bir şeye yaramaz. Bitti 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 bitti. Durun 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 durun. Durma vakti. Geliyorum, geldim geldim geldim. Bitti bitti. Süreniz bitti. Süreniz bitti. Bakayım bakayım. Aa. <laughs> Güzel olmuş.
Nesi komik bunun?
Güzel güzel olmuş, güzel olmuş.
O ne ne konuşuyorsun ya? Çabuk çabuk. Numi bana beni geldi. Numi bak arkadaşım bak bu sefer gözlüklerle gönü görmeye çalıştı ya.
Evet.
Of ya. Sen harbiden görmeye başlamışsın Noob Mimar. Yine de iyi olmuş.
Evet, seviyorum.
Elinize sağlık ama bu ayıya benzemiş birazcık. Hani bizim oyunda çıkacağım, benim çıkartacağım o, <laughs> o ayıya benzemiş. Bu oyunda arkadaşlar ayıcığımız var. Ayıcığımız da zaten onu artık gö- göstermiştim, tatlı ayıcığı. Short atmıştım, onu geri kaldırdım da gören görmüştür zaten.
Anne Enes amca çabuk anne abone olsun.
<laughs> Böyle daha komik oldu. Ee, ben puanımı komiklik üzerinden veriyorum. on üzerinden yedi veriyorum vallahi size.
Oh bana güzel tamam koca koca seninkine bakalım.
Dokuz, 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 dokuz.
Yok sekiz değil. sekiz değil Noob Mimar. Bir de siz benimkine bakın.
Ya, abo, abo. Ya bu ne ya? Bu ne ya silah yapıyorsun ya? Söyle bana bana da söyle şimdi yeter yeter ya.
Oh my god.
Kaç video oldu artık yeter ben de koca video yapmayın diyorum ya.
<laughs> Bebek Sonic, güzel şeylerin içinde sırlar vardır.
Sakin ol bebek Sonic.
Noob Mimar da bilmez bunu, değil mi Noob Mimar?
Ya siz ya bu adam hiçbir şey bilmiyor ya.
Ben, ben Enes Arslan'ın hile yaptığını düşünüyordum.
<laughs> Hile mi?
Ama yine mi yapıyorsun? Daha ne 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 ne.
Evet. Ben istiyorum.
Hile yok ya, hile falan yok bebek Sonic. Allah Allah. Yapma, mimarimi niye kırıyorsun? Arkadaşlar sakın yorumlarda yazmayın ha.
Tamam, diyordum.
<laughs> Tamam hadi gelin. Bu sefer üçüncü tura geçiyoruz arkadaşlar. Bebek Sonic sen niye dedin? Bak ne yaptın mimarime ya. Başlıyoruz diyorum.
Enes amca şey var dedin, şuna bakıyoruz, şey ne desin?
Hani su yok burada. Su yok.
<laughs> Sır falan yok. Ben öyle demek istememiştim.
Nasıl yok?
<laughs> Yani güzel işlerin içinde hep sırlar vardır. Güzel şeyler vardır.
Sen yalan söylüyorsun.
Hani ne desin, ne desin?
Ya sır <laughs> yok yok. Onun içinde bir şey yok. Allah Allah.
Nerede? Su nerede?
Ya hayır. Geçin yerinize. Başlıyorum. üç dakikayı başlat. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç çabuk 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 çabuk.
Aa!
Evet arkadaşlar, üçüncü turumuzla birlikteyiz. E, üçüncü de üç dakikamız başladı.
Üç dakika başladı başladı başladı.
Başlattım vallahi billahi arkadaşlar.
Go go go.
Hadi bakalım. Gözlükle görmeye başladılar. Ben artık bunlara inanmıyorum. Sla bir dakika, slash slash yapıştırdım. Yanlış yere yapıştırıyordum.
E hadi bakalım hadi.
Arkadaşlar şöyle slash slash yapıştırayım. Şuraya yapıştırayım hemen hızlı bir şekilde yapıştır. Yapıştırdım. Aa çok yanlış gitti ya. Tekrar mı yapıştırsam ya? Neyse bir so yok ya.
Of ya, alakası yok gibi.
Tekrar yapıştırayım.
Yo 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 yapayım sen de hadi hadi.
Şuradan arkadaşlar ben şuradan tekrar geri alayım bunu. Yapıştırdım arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi oh, tamam, bu güzel oturdu. Hemen görünmezliğimi içiyorum. Bu sefer kimsenin bilmediği bir hile yapıyorum arkadaşlar. Ya kötülük yapmak istemiyorum. Kötü yapıyorlar şu an aslında. Dur bakayım. Halen kaç dakikamız var? Halen ee, bir, bir dakikamız kalmış. Oha.
Ya of ya ben bunu yapamıyorum ya.
Tamam tamam. Bir tanesini taktım.
Yapamıyorum.
Bir tanesini taktım.
Ha tamam tamam.
Tamam ya tamam hadi hadi yukarı göğsünü yapalım onu istiyorsan. Çatı çatı çatı.
<laughs> Durun bakın şimdi arkadaşlar. Bunu kimseye bakın bakın bakın.
Lan ulan ben bunu kaydından başladı o ne ne lan?
<laughs> Bakın bu hileyi kimse yapmamıştı arkadaşlar. Bakın aşağı doğru sürüklüyor.
Ana bu ne o ne ne?
Ne yapacağım?
Ana ana Number ya yapmasana.
Hmm. Tahminimce Herobrine geldi.
<laughs>
He he yok ende de cüzüz geldi ya. Yap şunu yap.
Tamam arkadaşlar. Hemen şöyle yerime geçeyim. <laughs> Tamam arkadaşlar. Çok güldüm vallahi. Bugün çok güldüm. <laughs> Tamam yeterli. Şimdi e, normal kaç dakikamız kalmış? O yirmi otuz saniyemiz kalmış. O otuz saniyede burayı mı yapsam ya? Şurayı kapatayım. Ay, aslında ayağıyla basıyor gibi ama biz burayı kapatalım. Kötü bir görünüm gözüküyor. Şu an alttan bir kapatalım. Bu hangi yünün kodu? Bakalım. E, set. Bir dakika olmaz.
En sen de kaç saniye kaldı?
otuz saniye kaldı. E, wool. E, nasıldı? Wool. Neydi bu ya? otuz dört otuz dört otuz beş yedi miydi?
Aslında İstanbul, İstanbul.
otuz beş sekiz. Heh. Tamam. Ne oldu? Ne İstanbul?
Ne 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 işte bunu ne diyorsun?
İstanbul.
Ne oldu?
Bitti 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 süre.
İstanbul'a gittim böylesine.
Süre bitti. Süre bitti. Arkadaşlar size de dinleteyim. Bakın size süre bitti. Şöyle dinleyin. Bakın. Bitti. Hadi bakalım. Şimdi tekrardan boyutlara. Bitti bitti boyutlar bitti. Evet bakalım ne yapmışsınız. Bakalım bakalım. <laughs> <laughs> Bu ne lan, bu ne?
Bak biz.
<laughs> Ya sen nasıl taktın bu <laughs> gözlüğü Noob Mimar? Bu ne böyle? Ne yaptın?
Bir tanesi görmüyoruz ya.
Ya Enes amca bu ne ya? Ben seni böyle yenemem zaten. Bırak bırak, ben bunu büyütüyorum bu yedi. Bir daha bu yapmayacağım ya.
<laughs> Oha! Bebek Sonic gel bir de benimkine bak.
Kaç verdin kaç verdin?
Wow.
Ee, on üzerinden beş verdim bebek sonic. Cidden kötüydü. Benimkine bak.
Ya sen yine mükemmel olmuş. Ay senin yine, ay senin yine ya.
Ya bebek sonic ne yapıyorsun ya? Ben sana ilk bir şey mi yaptım?
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Yeter ya, bana ne bana ne.
Ne oldu ne oldu Noob Mimar?
Peki bunun da mı sırrı içinde?
Ee, ne? Nasıl?
Bunun da mı sırrı içinde?
Evet, bunun sırrı şöyle göstereyim elimdekinde. Bakın şöyle yaparsam bakın böyle aşağı doğru gidiyorum.
Oha.
Abo. Bir şey daha önce böyle bir şey olmuştu ya. Nasıl böyle oynuyor muyum ben ya?
Kesinlikle Herobrine.
He, o mu? Allah Allah, kim yaptı acaba? Bakın böyle aşağı doğru götürüyor. Bakın.
Ana ana.
Herobrine değil bence.
Bir dakika.
Bu yaptı kesinlikle.
Sen mi yaptın Enes amca lan?
Evet, gel buraya.
Bir dakika ya, ben bunu ben bunu daha yeni öğrendim. Nasıl yapılıyormuş ki?
Sen yaptın değil mi ya? Bu benim ağzım burada aşağı doğru çektin.
He ya, yani yok yok.
Sen he mi dedin?
Yok yok bebek sonic ya.
Görüntü.
Neyse görüşürüz, ben gideyim en iyisi. Kendinize dikkat. Aa!